Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber Big Brain Simulator oynuyoruz Roblox'ta arkadaşlar. Böyle bir oyun buldum. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Böyle galiba kitap okudukça böyle kafamız büyüyor. Evet. 2-2 şu anda IQ veriyor. Ve 25 kapasite galiba IQ'muz var. Evet, şu anda doldu. Sat diyor. Sattık. Şimdi mesela biz kitap bu ne be? Kitap alabiliyor muyuz? Alabiliyormuşuz. Mavi kitabı aldık. Bu 5 IQ veriyormuş. Böyle devam ediyoruz. Yok, yaptıkça kafamız böyle büyüyor. Satıyoruz. Yani değişik ve güzel bir oyun. Simülasyon oyunu. Şu anda ben şey almaya çalışıyorum. Kapasite. Galiba az önce yanlışlıkla girdiğimiz yer kapasiteyliydi. Girdim, 75 coin diyor. Verdik arkadaşlar. Şu anda 50 kapasitemiz oldu. Ve yukarıda da arkadaşlar bulutlar var. Böyle yeni yerlere gidebiliyorsunuz. Kapılar var. Kafamız büyüyünce galiba oralara çıkabiliyoruz. Ama satma, sat. Kitaplar kaç para? 100 coin'e. Yeşil kitap var. Acaba biz şu anda 50 kapasite yapınca bulutlara çıkabiliyor muyuz? Çıkamayız ama deneyelim. Şöyle. Anca buraya kadar. Peki buraya çıkabiliyor muyuz? Buraya çıkıp bulutlara çıksak. Hiçbir türlü olmuyor. Biraz daha kafamızı büyütmemiz lazım. Sattık. Bir daha büyütüyorum. 50. Arkadaşlar şimdi kitap alacağım. Yeşil kitabı aldım. Bu da 10 IQ veriyor. Sattım. Şu 150 coin istiyor. 150 oldu. Şimdi 100 kapasitemiz oldu arkadaşlar. Yani galiba artık sattığımızda 100 para verecek. Ha, öyle. Anladım. Evet. Doğru anlamışım. Diğer kitap pahalıdır. Onun için şu anda bakmayacağım. Biraz daha kafamı büyütüp öyle bakacağım. 300 olunca bakacağım. Büyütüyoruz şu anda 10 IQ olarak. Sattım. Evet, şimdi o 500 liraymış. Arkadaşlar yine büyütüyorum. Evet arkadaşlar, 400 lira.
Evet arkadaşlar, şimdi 500 lirayı aldık. Sarı kitap. Bu da 25-25 IQ veriyor. Şimdi bence kapasite alalım. Paramız yetiyorsa tabii. Bakalım bir. Sattıktan sonra 300 liraymış. Hemen bunu da yaptıktan sonra kapasitemizi alalım. Şimdi kaç kapasitemiz oldu? 200. Bakalım 200 kapasiteyle bulutlara çıkabilecek miyiz? 200 olduk. Şimdi bulutlara yok, daha çok var ya. Buraya çıkabilir miyiz? Buraya çıkıp bulutlara gidebilir miyiz bu sefer? Yok, olmuyor. Sattım. Artık 200, her sattığımızda 200 para veriyor. Şu anda mesela bunu satınca 400 olacak galiba. Aynen. Şimdi kitap alalım. Evet. 600 oldu. 1000'de bakacağım kitap yerine. Bakalım diğer kitap kaç paraymış. 800 oldu. Arkadaşlar adamların kafaları çok büyük. Bu ne? Evet, sattık. 1000 oldu. Kaç paraymış? 2500. IQ alalım biz en iyisi. Evet arkadaşlar, 600 tane IQ'muzu aldık. Aldım ama param hala duruyor. Niye öyle oldu? Bence daha iyi oldu. 600 coin'i aldım ama param hala 1000. Evet. Dolduruyoruz. 400 IQ'muz oldu. Sattım. 1400 oldu. Bakalım bu sefer 400 IQ ile buluta çıkabilecek miyiz? 400 olmasına az kaldı. 400 oldu. Bakalım buluta çıkabilecek miyiz? Yok. Allah, adamın kafasının içindeyim. Sattım. Ben yine bir beyin alacağım. İnşallah yine para gitmez. Tamam, gitti. Ama 800 kapasitemiz oldu. 25-25 IQ olarak 800'e tamamlamaya çalışacağız da bu adamın kafası ne böyle ya? Bu bir zıplayışta gidiyordur herhalde. 400 oldu. 500. Çok az kaldı 800'e ve şimdi satacağım, 800 oldu. Diğer kitap 2500'dü. Yani iki kere daha satmam lazım. Tamamlamak için olmazsa bunu 600'e satalım. Ondan sonra 500 yapıp yine satalım. 2500 lira kalalım.
Evet. 400 oldu ve 500 oldu. Kitabı alabiliyoruz. Şimdi alabiliyoruz. Evet. Mor kitap aldık. Kapasiteye kaç para istiyor? 2400 istiyor. Bizim 800 kapasitemiz var ve kitap 75-75 veriyor. Bence hemen doldururuz, satarız, alırız. Kafamız bayağı büyük yalnız. Bence diğer şeyde alabiliriz. Yani buluta çıkabiliriz bence. Bu adamın kafasının içine girebiliyor mu? Ha, giriyor. Adamın kafası o kadar büyük ki. Evet arkadaşlar, 75-75 mor kitap hemen kapasitemizi dolduruyoruz. Şimdi şey alacağım. IQ aldım ve 1600 oldu. Bakalım 1600'de yukarı çıkabilecek miyiz? Bir de kitaba bakacağım. Kaç paraymış diğer kitap? 10.000'miş arkadaşlar. Turuncu kitap. Evet, şimdi 1600 olmasına az kaldı. Şimdi zıplıyorum. Aa, çok az kaldı. Biraz daha zıplasam. Yok, olmuyor. Şuraya çıksam. Ha, buraya çıkıp olur bence. Kapıya çıktım. Buradan buraya çıktım. İlk buluta çıktık arkadaşlar. Demek ki biraz kendimizi büyütmüşüz. Satalım. Ve arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bu videoya güzel bilgi gelirse yine devam etmeye çalışırım. Kafamızı daha çok büyütüp bu yerlere gitmeye çalışırız diğer videoda da. Güzel bilgi gelirse. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.